Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yamaç Akkılıç. Bugün arkadaşlar Minecraft Sky Wars serimizin yeni bir bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Mutluyum çünkü Behringer C1U ve Logitech C920 ile ilk videomu çekiyorum. Bu arada kaydı başlattığımda şöyle bir şey çıktı hemen üstte. Onu da kapatıyorum. Bu kameranın ayarları, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Herhalde şu an görüntüde bir oynama oldu. Tam ayarlayamadım şu an ayarlarını bir mikrofonla kameranı ama şu an emin olun süper arkadaşlar. Videonun sonunda kit açılımı yapacağız Souls'larım ile ve kazandığım coinsler ile Souls alacağım binlik ve bayağı alacağım, onu söyleyeyim. Tamam, şunları şöyle alalım. Tamam. Yine botumuz. Hop şöyle. Hop bana geliyor biri. Hayır. Şu arkamı ben korumak istiyorum. Bana geliyor. Gel lan. Gel. Gene hala noob'um ama PvP'mi geliştirdim. Ben sana havada vurdum. Sen nasıl ölmezsin? Senin ben o bug'ına. <coughs> Bugman ya. Bildiğin abi bug adam abi ya. Neyse. Normalde ben onu abi havada vurmuştum. O düşecekti. Vallahi o düşecekti. Team'le girsek mi acaba? Normal team. Şu Ender Pearl kiti çıksın abi. Emin ol çok iyi olacağım bak. Gerçekten. Ortaya direkt ışınlanacağım. Zaten onlar yol yapana kadar biz oluruz. Çekeriz üstümüze Diamond seti. En sevmediğim map çıktı. En sevmediğim map çıktı. Hemen return to lobby diyoruz ve geri dönüyoruz. Özür dilerim, ben gidiyorum. Sen tek kal. Ama yok ya, muhtemelen oyun gene ona bir tane eş bulur. Ama senin eşin olmayacağım, özür dilerim. Gir gir. Hadi güzel map çıksın bak. Güzel map çıksın. Bu arada Hunter Kit çıktı arkadaşlar. Hunter Kit'i süper. Hunter Kit'ini alacağım. Knight'tim ama Hunter aldım. Alex var karşımda. Alex ile en son PvP'mde Alex bana artist deniyordu ve ben Alex'e dövmüştüm. Pataklamıştım. Ona yöneleceği için ben buraya doğru gidiyorum. Süper eşyalar çıktı.
Hop. Neyse o sende kalsın ya Alex. Bende var. Teşekkür ederim. Çok naziyim değil mi? Tabii ki de nazik olmak şart. Alex! Alex! Al şunu Alex. Alex! Alex! Alex sana blok verdim. Eh. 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 Neyse ona fazla ok tutmayacağım. Çünkü bizden durumları iyi ve bize amana saldırırlar da biz gideriz. Hop dur Alex, Alex. Sana benden eziksin diye blok attım da sen bayağı benden iyi çıktın yani şu an. Gel lan. Sende ok varsa bende de var. Oha sen hangi ara atıyorsun o kadar ok abi? Eh. Eh. Ses süper geliyorsa bilin ki vurdum. Ama sen de vurul be. Bir tane lan. Lan. Lan uçurdu lan bildiğin. Helal lan. Helal lan dedim, farkındayım. Değilim ya, bir şey olmaz. Bu kadar da önemli değil. Hemen bir tane de oynayalım. Neden bu kadar kötüyüm ben de bilmiyorum. Video öncesi bayağı galibiyet alıyordum. Yani bayağı kazanıyordum. Ama bakın şimdi. Şimdi izleyin abi. Şimdi kazanacağım. 5 dakika sonra kaybet. Bu da olabilir yani. Belki 5 dakika da olmayabilir. Ben gene TNT kitimi seçiyorum. Çünkü TNT kiti süper. TNT kiti manyak. Süper manyak. Teşekkür ederim süper manyak. Bir bana doğru geldi. Ama seni affetmeyeceğim. Yalnız oyun öküz kadar kasıyor abi. Oyun öküz kadar bildin. Oyun kasıyor ama biz de onu vurduk ama oyun kasıyor. Evet. Oyundan attı. Yok atmadı. İyi. Ha abi oyun hayvan gibi kasıyor. Onu öncelikle ben belirteyim. Oyun bildiğin kasıyor yani. O yüzden ben de Ranked'a gidiyorum. Evet. Ranked'da iş bulacağım. Ranked. Ranked. Gel bakalım. Ranked. Bir Patrick, bir adam, bir sporcu ve bir de bir düzine ben. Bir düzine. Bir düzine ben olsaydım. Yani herhalde <laughs> bilmem. Ama benden bir düzine olursa ben gene iyi oynayamam. Çünkü my noob. Evet. Kendimi övmüyorum arkadaşlar. Minecraft'ta PC konusunda. Yani ben hani ben çok proyum. Ben çok iyiyim. Ben hepinizi ezerim, döverim falan demiyorum.
Ama PvP inşallah gelişecek arkadaşlar. Ortaya Patrick bizden önce varmış. Helal olsun. Ama clean up'a gideceğiz biz de. Clean up time, clean up time, clean up time. Clean up, clean up. Ve GG. Yani yürü lan. İskelet senin ben o ağzın. Oğlum bir de GG diyor ya. Neredesin abi sen? Abi bu iskeletin. Abi Patrick miydi? Abi. Mis gibi clean up'la kazanıyorduk ya. Pek de işe yaramıyormuş clean up. Yani. Pek de clean up işe yaramıyor. Gidiyorum işte. Hemen şunu şöyle. Lan. Arkadaşlar videoyu çekiyorum diye çok bug var. Gerçekten inanılmaz bir bug var. Ama bizi bug da durduramaz. Yani adam olacaksın. Minecraft. Minecraft böyle canı sıkıldığı arasında böyle Minecraft'ta Minecraft dediğim oluyor. Minecraft'ta Minecraft demek. Çok garip. Harbiden Minecraft'ta Minecraft. Düşünsene, evet arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın yeni bir bölümüyle beraberiz. Evet. Süper olur. Anladım. Tamam ağzına sıçtım sen. Sen rahat ol. Rahat, rahat ol. Ama ben sana arkacılık yapmazsam benim adam da yamaç değil. Benim adım da yamaç değil. Yürü git be. Yürü git ya. Heh. Aa, bu da clean up'çı ha bak. Bu da ayrı bir clean up'çı ya. Ay bırak PvP atalım işte ya. Allah'ım. Çıldırtan clean up gene beni buldu.
Maalesef olmuyor. Bana şöyle güzel map ver abi bak. Vallahi yeneceğim. Ya gerçekten yeneceğim bak. Bana güzel map ver bak. Abi videoda çok heyecanlanıyorum ben. Heyecanlanmaya çalışıyorum, böyle sakin oynuyorum ama olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Chest'i açmıyor. Almayı bırak. Senin ben o hackinin. Neyse bir videoyu durup geliyorum ya. Bir dur, bir mola verelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz mola verdim. Tabi ben verene kadar oyun bitmiş. Bir iki tur daha oynayalım. Ondan sonra bitsin oyunumuz. Yani videoyu kapatalım ama dediğim gibi önce bir coins açılımı yapacağız. Hadi iki tane daha coins gelsin. Güzel bir açılım yapalım. Tamam rahatladım. Tabi durdurduğumda videoyu ne yaptım? Hiç sinirlenmedim abi. Direkt böyle balkona çıktım, bir temiz hava aldım. Sadece o kadar. Yani başka bir şey yok. Başka bir şey yapmadım. Evet, çakma bir UAV var. Hepimizde. Çakma bir UAV ile oynuyoruz. Odunumu bana geri ver. Ben noobum abi ya. Ben vallahi noobum abi. Oyuna yeni başlayan bile beni keser ya. Abi Steve gördüm. Bu da çakmasın diye sana bir de ceza olsun. Tamam mı? Çakmalarla aram yok benim. Çakma olma. Orijinal ol. Güzel oldu mu sence? Çakma olma, orijinal ol.
You're playing me like a fool.
Tamam.
Baby, your games are running out of control.
Al.
Got me half crazy, oh baby. I've been trying to get my mind straight, but all I think about is you and what you do to me.
Gel lan.
Getting down in my head, like rocking it back, like baby, you're the one.
Tamam gel hadi gel.
Wanna get close to you, take me to the finish line, and then you take me back to square one. What? To get down from your high horse.
Lan. Elinde ok var.
I've had enough of sticking around, taking your mess. 'Cause you know you like it, you know you Why'd you have to put on that act now?
Ya Sen gel lan.
Yeah, I'm so fed up, but still want more.
Za. Anam. Lan ben burayı kapatmadım mı?
You want a little piece of pie? You're gonna have to wait in line, 'cause now it's you and I. I'm gonna see it through no matter where it goes, 'cause I've never had a
Vay be. Vay çakal herif. Neyse. Bir tur daha oynayacağım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Şöyle bir hatta direkt coin açılımı yapalım, videoyu kapatalım. Sözümü verdiğim gibi arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Coins'e basmıyor. Tamam, bastım. Hadi. Coins aldım. Tamam. Çok istiyorsan coins'ımı aldım. İşte görüyorsun. Hadi. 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 Yürü git. Vallahi benim ya. Ha, benim sıram. Benim. Dım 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 dım. Abi video öncesi süper oynuyor şimdi. Frog kit çıktı. Bende vardı zaten bu. Yani kurbağa kiti. Ama güzel bir kit yani. Böyle kurbağa. Oynayan var mı? Valla ben oynuyorum, yürü git. Domuz kral. Kit solo. Oy bende de bu kit var ya. Çok kötü abi bu kit bence, ben beğenmiyorum. Ah, kit yok abi. Bari abi coins gelsin de bir coins kazanalım. Hadi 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 hadi. Yavaş. Kits. Gene aynı geldi. Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki günde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Mm-hmm. Just tell me what you do, babe. Playing all your tricks on me. You got me going crazy. Oh yeah.